Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Peugeot E üç yüz sekizimizde şehir içi tüketimi nedir? Ee, yaklaşık ne kadar menzil veriyor? Onu görmek için kısa bir deneme yapacağım size. Ee, bugün e, İstanbul Çekmeköy'den Yeşilköy'deki C N R Fuar Merkezi'ne bu elektrikli araçların şarj e, çözümlerini yapan firmaların fuarına gidiyoruz. Yaklaşık kırk beş git kırk beş gel doksan yüz kilometre gibi bir trafikli yolumuz olacak. Şu anda e, navigasyondan baktığımda bir saat on dakika falan gösteriyor. Yani dolayısıyla sıkışık trafikte gideceğimiz bir yol olacak. Şeyimizi sıfırladık. Şarjımız yüzde altmış dokuz. Bakalım git gel ortalamamız ne olacak? Ee, bu arada kullanım şeyimiz, arabayı şimdi alıyorum Eco modunda. Ee, klimada normal modda açık şekilde kaç yirmi üç buçuk dereceye ayarlı. Şu anda otoparktayız ama hava sıcaklığı on altı derece gösteriyor. Ee, herkese iyi seyirler. Bakalım sonuçlar ne olacak. Bugünkü rota hakkında ya da biraz bilgi vereyim şehir içinde. Şimdi mesela şu anda Çekmeköy'den çıktık. Beşiktaş tesislerinin önündeyiz. Burası tabii ki yokuş ve dur kalk trafiği. Yolumuz genelde de yarısında böyle dur kalk şeklinde geçeceğiz herhalde. Şu anda mesela hani rakamlar çok doğru olmaz da on beş K W tüketiyor gibi gözüküyoruz. Bakalım yol sonunda ne olacak? Ee, şehir içinde şimdi benim aracım elli bir K W pile sahip. Yani biz hani vaat edilen e, kilometreleri yapmamız için yaklaşık on iki on üç K W'lı ortalamalar yaparsak şehir içi dört yüz kilometre gibi veriler ortaya çıkıyor. Tabii ki bu kullanım şartına, yol şartına göre çok değişken olabiliyor. Yani mesela şu anda çıktığımızda on altı dereceydi. Evet, hava on altı derece. Ee, klimamız normal, yani eko modda gidiyoruz. Klimamız bu şekilde açık. Ee, yavaşta ve e, şey modunda kullanıyorum. Pardon, şu anda oto modunda değilmiş. Oto yavaş moduna alıyorum klimamı. Ben genelde bu şekilde kullanıyorum. yirmi üç buçuk dereceye ayarlı. Oto yavaş modunda. Klima açık. Ee, bakalım şimdi dediğim gibi buradan ikinci köprüden C N R'e gideceğiz, Yeşilköy'e. Oradan da geri döneceğiz. Dolayısıyla gidiş dönüş e, sonucuna bakmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü irtifa kazancı yok. Bakalım dediğim gibi yoğun trafikte ne kadar e, tüketiyor araba. Bu arada şu anki trafik durumuna göre köprüye kadar biraz yoğun gideceğiz. Ondan sonra biraz akıcı trafik olacak. Ben tüketimleri e, dönüşte çok fazla trafiğe girmez. Yani giderken şöyle söyleyeyim, giderken herhalde tüketimleri on ikilere falan indirebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım, e, varınca tekrar konuşuruz.
Kısa bir yoldan güncelleme yapayım istedim. Bakın şu anda daha sekiz kilometre gidebildik. Ortalamamız on dört kilometre hızımız. on beş nokta dört gösteriyor. Şimdi mesela şu an birazcık açıldı yol. Hani bu süratlerde e, aslında şu anda yani bu yolu ben benzinli aracımla yapsaydım anlık tüketim belki on beş yirmilerde gözükürdü. Hani çok kısa bir yol gittim. Şimdi hemen düşecek zaten böyle yol açılınca. Yani elektrikli arabanın en büyük avantajı tabii ki bu tarz trafiklerde, dur kalklarda durduğunuz anda tüketiminiz sıfır olduğu için şey çok az oluyor yani hani e, dur kalk trafikte. Ama tabii ki sıfıra kadar durup kalktığınızda bir tüketim rakamı yüksek. Elektrikli arabanın en ideal tükettiği durum böyle e, nasıl diyeyim yirmi ile elli kilometre arasındaki bu hızlarda akan trafiklerde böyle yavaşlama hızlanma şeklinde olduğunda tüketim çok düşüyor. Bakın şu anda bile şu kadarcık yol gittik. Ortalama direkt on beşe ve aşağı doğru iniyor. Yani dolayısıyla köprüden sonra yolum bu kadar dur kalklı olmayacak Kavacık'tan sonra. Ee, ortalamam biraz daha düşecek diye tahmin ediyorum. Ama bunu varınca göreceğiz. Dediğim gibi e, sonuçta elektrikli arabanın İstanbul trafiğinde böyle şeylerde avantajı var. Ama bakalım Peugeot üç yüz sekizimizin bakın şu kadarcık yolda bile birazcık yokuş aşağı iniş ve ayağımı gazdan çekerek geldiğim için ortalama on üç yediye düştü bile. Yani çok oynak bir e, rakamda şu anda. Çünkü dur kalklarda çok fazla e, ortalama artıyormuş gibi oluyor. Ama böyle biraz hızlanıp yavaşlayarak durduğunuzda geri enerji geri kazandığınız için rakamı bayağı aşağılara çekebiliyorsunuz. Bakalım tahmin ettiğim gibi e, on iki yani on üçlerde on dörtlerde tüketim rakamı olursa bu demek ki e, dört yüz dört yüz dört yüz elli kilometreyi yapabiliriz gibi. Bu arada kendi kullanımım için şunu söyleyeyim. Benim aldığımdan beriki ortalamam yaklaşık yeni sıfırladım on beş buçuk K V civarıydı. Ama bunda uzun yol e, yani uzun yol şehir içi karışık. E, bir de şöyle bir şey var. Benim arabam mesela diğer arkadaşların arabasından ortalamam biraz yüksek. Çünkü benim e, normal kullandığım, en sık kullandığım rota e, çocuğu okula bırakıp geldiğimiz rota. E, orada da çok iniş çıkış ve kısa bir mesafe. Sadece okulun e, eve uzaklığı beş kilometre olduğu için hani oralarda biraz ortalama yükseliyor. Bu tarz akıcı trafiklerde hep gittiğinizde tabii ki ortalamayı bayağı daha aşağı çekiyorsunuz. Bakın şimdi gördüğünüz gibi yol açıldı. Ee, dediğim gibi İstanbul trafiği burası. Arada tıkanacağız gene. Ee, bakalım ortalamayı e, kaç civarında varacağız. Evet arkadaşlar, C N R'a geldik. Ee, geliş yolumuzda on nokta üç yaktık. İdeal şartlara yakın şartlarda geldik tabii ki. Ee, işte otuz üç kilometre ortalamamız olmuş trafik şartlarında.
E, şarj depomuzun yüzde onuyla gelmişiz buraya. Yani hani kırk sekiz kilometre yüzde on, dört yüz seksen kilometre bu ortalamayla yapabiliyor ki burada e, bizim e, bu menzil hesaplamasını çok doğru yapmıyor. Ufak hata payları da oluyor. Yani on nokta üç ortalamayla işte dört yüz seksen beş yüz kilometre arabası yapabilirsiniz tabii ki. Ama şimdi dönüşte yola baktım, biraz daha yoğun bir trafik var. Bakalım şimdi bir fuarı gezeceğiz. Ondan sonra dönüş yoluna da hesaplayıp e, son tüketim rakamlarını şey yaparız. Ama sonuçta dikkatli kullanırsanız, dikkat ederseniz e, bu ortalamaları yakalıyor, yakalayabiliyorsunuz. Bizim zaten hani şimdi arabayı kapatıyorum diye şey yaptım. Şimdi kapatıyorum klimayı. Yani klima açık ve işte göstereyim ayarlarını da. Bakayım bir saniye. Klima bu şekilde Eco modda ve klimayı oto yirmi üç buçuk derecede açık şekilde kullandık. Arabayı Eco modunda kullandık. B modunu trafik olduğu zaman açtım. Trafik olmayan akıcı trafiklerde, yani akıcı yollarda B modunu kapatıyorum. Ben sürekli açık tutmuyorum rejenerasyonu. Hani bu şekilde e, bu tüketimleri yakaladık. Bakalım dönüşte ne olacak? Sonra ortalamamızı paylaşırız sizinle. Herkese tekrardan merhabalar. Fuarımız, gezimizi bitirdik. Şimdi dönüş yoluna çıktık. Gelirkenki ortalamamız işte şimdi çıkarken bir on nokta dört oldu. on nokta dört diyelim. on nokta üçte gelmiştik de buradaki kısa sürede hemen on nokta dörde çıkmış. Bakalım tüm rotada tüketimimiz kaç olacak? Burada da bu ekranda da açıyorum. Yolda durmayacağım için e, bu da son kullanım ortalamamı gösterecek. Bakalım dönüşte biraz daha trafiğimiz var. Yaklaşık e, bir buçuk saat sürecek gözüküyor. E, Haliç'e kadar birinci köprüden gidip sonra ikiye sapacağız. E, göreceğiz bakalım ortalama ne olacak. Yani benim tüketimlerin bu şekilde gene on K V'lar civarında tüketerek çıkabileceğiz mi? Yola çıktıktan sonra tekrar bir paylaşım yapayım istedim de durumu görmeniz açısından veya daha doğru bir bilgilendirme olması açısından. Şimdi dönüş yolundaki tabii ki trafik yoğunluğu biraz daha fazla. Şimdilik on iki on üç K V civarı bir ortalamayla gidiyoruz. Dönüşte benim tahminim bu yolu mesela ileriyi görüyor musunuz siz tam net bilmiyorum. Hafif yokuş çıkışta dur kalk trafik olunca tabii ki birazcık tüketim artacaktır. Yani şimdi toplam ortalamam işte on buçukla gelmiştik. Şu anda daha bir şey yok. on buçukla gözüküyor şu anda ortalamamız. Yani tahminim dönüşte e, bir işte <clears throat> Ne dedik? on üç dedik ya, on dört K W civarı bir ortalama bulsak on bir on iki K W bir ortalama yap-, yapmak hedefim var. Bu ortalamalarda gördüğünüz gibi dört yüz kilometre, dört yüz elli kilometre menzili, e, yapabiliyorsunuz sonuçta rahat olarak. Sonuçta şarj bizim pilimiz, e, elli dört K W, elli bir K W net olduğu için hani elli K W desek on ortalamayla beş yüz kilometre, işte on bir ortalamayla dört yüz elli kilometre gibi bir ortalamamız oluyor. Yani tüketimler bu şekilde Peugeot üç yüz sekizde bitince dediğim gibi gerçek ortalamayı bulacağız. Bu, e, gerçek bir değer olacak. Niye gerçek bir değer olacak? Hem sıkışık trafik hem git gel ortalaması. Çünkü bazen, e, inişlerin fazla olduğu bir rotada olduğunuzda çok düşük ortalamalar yakalayabiliyorsunuz ama aynı yolu döndüğünüzde tüketiminiz arttığı için gerçek ortalama olmuyor bence. Burada gidiş ve dönüşte, e, aynı irtifaya gideceğimiz için, gerçi dönüşte, e, yolun bir kısmını birinci köprüden gidiyoruz. İkinci köprü daha tıkalı olduğu için ama birinci köprü de tıkalı gördüğünüz gibi. Çok büyük bir fark yok arada. Bakalım yol bittiğinde, e, durum değerlendirmesi tekrardan yaparız. Hani niye tüketimimiz giderken az çıktı, e, dönerken bir tık daha fazla oldu gibi karşılaştırmaları ayrıntılı olarak sizle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Fatih, e, F S M ikinci köprüye doğru. Dönüşte şu anda tahmin ettiğim gibi on üç nokta üç dönüş şeyimiz, e, ortalamamız. Toplamda gördüğünüz gibi hala on bir nokta dört, tahmin ettiğim gibi on ikilerde rahat bitecek gibi gözüküyor. Zaten köprüden sonra da biraz gene akıcı yoğun trafik moduna geçeceğiz. Orada biraz daha düşürebilirim diye düşünüyorum dönüş ortalamasını. Ama sürati görüyorsunuz, ortalama süratimiz yirmi beş yani hani gayet dur kalk köprü trafiğinde gidiyoruz. Arada çok az bir yerde yol açıldı. Ortalama sürat bu. Hava sıcaklığı baştan beri aynı, yaklaşık on altı on yedi işte buralarda zaten. Ee, araba eko modda gördüğünüz gibi. B modu açık gidiyorum böyle trafiklerde. Hani şimdi hava on altı derece olduğu için şu anda klimayı kapattım mesela. Şu anda klima açık değil ama yani yolun yarısında klima açık. Hatta yüzde yetmiş sekseninde klima açıktı. Hani şu anda az tüketmek için değil, ihtiyacım olmadığı için klimayı açmıyorum. Yani hani klimayı açmama nedenim o. Yoksa az tüketmek için kapatmadım yani, normal şeyde gene açıktı. Ee, bakalım şimdi bitince net ortalamamıza bakarız.
Evet arkadaşlar, rotamızı tamamladık. Dönüş yolunda yaklaşık yaklaşık on iki nokta üç ortalama yapmışız. Dediğimiz gibi biraz fazla oldu gidişten ama toplamda doksan üç kilometre yolu on bir nokta üç ortalamayla tamamladık. Yani bu ortalamaya bakarak dört yüz elli kilometre civarı bir menzil ediyor. Ee, yüzde yüz şarjla şehir içinde. Yani bu tüketimi dediğim gibi şu an durduğum için yani yolun bir kısmında klimayı kapattım çünkü ihtiyacım yoktu. Yolu, ama yolun yüzde yetmişinde falan klimamız normal modda anlattığım gibi açıktı. Ee, arabayı eko modda kullandım. Ee, çoğu zaman B modunu da kapalı tuttum. Hani, e, akıcı trafikte kapalı, dur kalk trafiklerde B modunu aç, açarak kullandım. Gördüğünüz gibi Peugeot üç yüz sekizin tüketimi bu şekilde. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.